Arkadaşlar merhaba, bugün yeni gelmiş olan Goblin Barbar'ın intikamı mücadelesini oynayacağız. E, sonunda güzel bir emoji verdiğini düşünüyorum. Bu yüzden e, bunu kolayca bitirmeyi deneyeceğiz. E, destemiz bu şekilde bir köstebek destesi. Zaten e, metada böyle bir deste var. Sadece ruh yerine iskeletleri ekledim. Bakalım e, şimdiye kadar iş yaptı. Fullleyebileceğimizi de düşünüyorum. Hadi başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk ve bol şansımızı diledik. E, şimdi hemen şöyle ortadan bir duvar yıkıcı bölerek başlayabilirim. Zaten artık klasik bir taktik olduğu için siz de alıştınız diye düşünüyorum. Kralı da hemen bıraktım ki ruh toplamaya başlayalım. Aslında onun kralı da aynı şekilde ruh topladı ama şu an bizimki biraz daha avantajlı sanki. Hemen yeteneğini kullandım. Şöyle bir de tomruk. Tamam, şöyle bir Dart Goblin'i bırakabilirim sanırım. Çünkü tomruğunu kullandı. Mezarlık oynuyormuş. Evet, kötü bir zehir. Hemen bir atağa kalkacağım. Orada kral da ölmezse çok iyi. Milim canla şu anda yaşayacak. Yeteneğini de bastım. Çünkü iskeletleri ölecekti. Ama yine tomruğu dönmüş. Neyse, yine de hasarda öne geçtik. Bu arada yine hazır aklıma gelmişken söyleyeyim. Dünkü videoda e, soru cevap demiştim. Benim ufak bir sorum vardı, bunun hakkındaydı. E, pazar günleri yaptığımız uzun video serisini e, yan hesaptan kupa videosu olarak yapsam eğer hoşunuza gider mi, yoksa normal hesaptan devam edelim. Çünkü artık en garip seriyi bile atıyorum, e, rastgele deste serisini. Ana hesabımız max olduğu için kupa maçlarında yapıyorum. E, yan hesapta da iki nokta altıyı maxlamak üzereyim. Golem ve e, Cellat destesi de max şu anda. Viper'ın destesi. Bu yüzden kupa kasmak bence zevkli olabilir. Tabii ki yine sizin istekleriniz doğrultusunda hareket edeceğim. Yine de bir sormak istedim. Topluluk kısmında da bununla ilgili bir post paylaşacağım. Bu videonun atıldığı saatte hatta paylaşmış olurum büyük ihtimalle. Oraya da bir göz atıp oylamaya katılırsanız sevinirim. Şimdi güzel savunduk burayı. Devamında köstebek yerine şöyle bir kralla destekleyelim. Bir şey atacak mı? Evet, tamam, duvar yıkıcıları da bıraktım. O mezar taşına bir tane vurursa güzel. Bir tanesi kuleye ulaşacak. Yetenek basabilmişiz ve kuleyi aldık. Şuradan şöyle Dart Goblin'ini alalım. Tamam, şu an zehrini de sadece oraya attığı için e, bayağı avantajlıyız. yirmi beş saniye kaldı. Bir mezarlık atı yapamaz. Şöyle tersten bir darlayalım diyecektim ama deprem de almış. Tamam, bir şey atmayacağım. Ona zaten kule savunabilir. Yok, onu atarım.
Evet, iyi oyundu. Şöyle tutalım. Garip bir deste yapmış. E, aslında böyle mücadelelerde kendi destenizi yapmak oyununuzu geliştirmek adına daha verimli olabilir ama ben yine de bir deste önerisinde bulunuyorum. Şöyle altınımızı alıp devam edelim. Yani ben de eskiden mücadelelerde kendi destemi yapardım. Sonrasında atılan videoları izlerdim. Bayağı da yardımcı olmuştu bana. Tam arkadan bir kralı bırakalım. Dev iskelet aslında şu anki metada çok güçlü ama bana oynaması hiç keyifli bir kart olarak gelmediği için pek tercih etmiyorum. Ama yine de oynayan bir kesim var tabii ki. Şöyle yeteneğine bastım ki e, onları eritelim. Tomruğu kullanması kötü oldu ama savunduk. Hemen tersten bir atağa çıkalım. Evet, dart ile savunacak. Ona sadece bir tomruk atmamız yeterli. Alev topunu kullanmıyorum. Belki e, balonlu olabilir. Korumaları biraz yanlış attık ama olsun. Tamam, onlar için şöyle köşeden bir dart goblini bırakacağım. Hasar alacağını zannetmiyorum diyecektim. Gerçi okları da varmış. Hemen bir atak yapalım ki e, kuleyi alabiliriz sanırım. İksiri kalmadı büyük ihtimalle. Evet, güzel. Almış kadar olduk neredeyse. Şöyle bir kralı bırakalım. Fark ediliyor mu bilmiyorum ama konuşurken birazcık zorlanıyorum boğazım ağrıdığı için. Umarım kötü etkilemiyordur. Orayı güzel savunduk. Şöyle bir iskeletleri de bırakalım. Yine de bir tanesi kuleye vurdu. Sağ tarafı indirdik diyecektim. Alev topu atalım. Evet, ayna olmazsa olmazımız. Tamam, sağlam bir hasar çıkarttı oradan. Şöyle arkadan bir kral bırakabilirim. Güzel. Dart Goblin'i aynı yerden atmayacağım ki bombasına ölmesin. Sol tarafa doğru bıraktım. Tamam, oraya bir alev topu kaçırdık mı? Yok, güzel. O dartı da yanlış bıraktı. Şöyle bir köstebek. Yetenek boşa gitmedi umarım. Güzel. O dartı alabilir miyiz? Zor sanki. Ama kuleyi aldık. Güzel. O oklar tamam, kuleyi alamadı zaten. Şöyle bir kralı bırakalım. O birazcık oyalansın.
Buradan sonra kazanma şansı zaten kalmadı. Şöyle bir alev topu. Belki aynalar diye bekledim ama uğraşmadı. İyi oyundu. Evet, rakibi bulduk. Tesla Sparky. Güzel bir isim. Şöyle ortadan bir bölerek e, başlayalım. Eğer mücadeleyi bu desteğiyle denerseniz nasıl geçtiğini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. E, belki sonradan denemek isteyen arkadaşlar da bir fikir sahibi olur. Bana kalırsa güzel bir deste. Yani rahat bir şekilde fullleyebileceğinizi düşünüyorum. Yeteneğini güzel yerde bastı. Şöyle bir Dart Goblin bırakalım. Hemen bir atak yapabilirim aslında ama tamam, güzel oldu. Ona bir şey atacak mısın? Tabii atmaz olur musun? E şöyle ortaya doğru çekelim onları. Şu an için güzel gidiyor gibiyiz. E, sağ taraftan bir köstebek atı bence çok mantıklı. Deneyelim. Şöyle arkadan bir kral, evet, bırakabilirim. O Dart Goblin için tomruk kullanmayacağım çünkü o hasarı göze almam lazım. E, benim de Dart Goblin'im olduğu için şöyle terse doğru bıraktım. Tomruğumu yine kullanmadım. Evet, oklarını kullandı. Kral ölmesin. Tomruğunu sola atar diye bıraktım ama yok, cidden sağ tarafa attı. Hemen şöyle bir köstebek. Bence iksir kalmadı. Evet, kalmadığı için emoji bıraktı. Tomruk biraz daha hızlı gitsen kuleyi alacaktık ama neyse, yine de sağlam bir hasar çıkarttık. Şimdi iki tarafın da iksiri olmadığı için birazcık e, bekleme zamanı. Burada beklerken de ufak bir hasbihal yapalım. E, keyifleriniz nasıl? Günler nasıl geçiyor? Okul bitiyor. Yaklaşık üç dört gün sonra üniversite sınavı var ve e, öğrenciler tabii ki stresli olabilir benim gibi. Umarım herkesin gönlündeki hedefi neresiyse e, oraya ulaşır. Ama tabii ki ulaşamazsak da moral bozmak yok. Çünkü her şeyin bir telafisi var. Yani eğer istersek başaramayacağımız şey yok. E, şöyle yeteneğini kullandım. Güzel de gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz anlamadım. Tam bir maça odaklanamadım ama şöyle bir dart bırakalım. Güzel oklarını kullandı. Şimdi sağlam bir atak yapabilirim. Şöyle kralı bıraktım. O kral orada ölmezse, ki ölmedi, güzel. Balona bir şey atmayacağım. Geldiğinde alev topu atarak zaten tutabiliyoruz.
Tamam, yanlış attı Tomruğu ve kazandık. Sürekli bravo dedi maç içinde, o yüzden ben de bir demek istedim. İyi oyundu. Şöyle son maça doğru geçelim. Evet, son maçtaki rakibimiz Ali. Büyük ihtimalle Türk değil çünkü klanı yabancı. Evet, zaten bu başlangıç çok sıkıntı. Tamam, güzel savunduk yine de. Şöyle bir biz de atak yapabiliriz sanırım. Birazcık bekleyelim, kralımız öne doğru gitsin. Güzel ölmedi. Hemen bir önüne bıraktım ki yeteneğini tam bastım ama bastığım anda öldüğü için iksirimiz de gitmedi. Güzel. Ona şöyle korumaları da bıraktım. Mecbur tomruğu da atacağım. Tamam, tek bir Dart Goblin ile hasarda öne geçtik. E, şimdi biraz daha dikkatli oynarsak. Evet, mesela balon geldi diye paniklemeye gerek yok. Sadece bir alev topu atarak e, vurmasını engelleyebiliyoruz. Tam o anda dondursa ne kadar komik olurdu ama tamam, dondurmadı, savunduk. Evet, hem balon hem fıçı. Mantıklı aslında, zaten verilen kartlar böyle olduğu için biz biraz da işin kolayına kaçtık. Bilinen komboları yaparak. Şimdi sol tarafı tutabilir mi? Şöyle bir alev topu atalım. Evet, dokunmadı bile. Şimdi peki biz burayı savunabilir miyiz? Şöyle bir korumaları bıraktım. Dart'ın sola dönmesi güzel oldu. Tamam, biz de savunduk. Şöyle çaktırmadan sol taraftan kuleyi alabilirsek. Hiçbir şey atma, boş ver diyecektim. Tuttu. Tamam, biz de onu savunalım. Sağ tarafa bir tomruk. Bizimki ölmesin. Güzel. E, yeteneğini kullandım. Alev topu atabilirim aslında ama neyse, tamam, bekleyeceğim. Şöyle bir tomruk çevirirsem oraya. Evet, gerekli şu anda. Hemen bir de kral. Çok güzel. Evet, aynı anda yeteneğine bastık. Şu an bence bir kuleyi alabiliriz diyecektim ama dev iskelet bıraktı. Bir tomruk. Ya ucu ucuna vuramadık. Tamam, sorun değil. Hemen bir dart çevirelim. Oraya bir alev topu.
Tamam, onu köstebek ile savunacağım. O da zaten kuleye attığımı düşünerek kral bıraktı. Tamam, şöyle bir korumalar. Güzel savunduk. Dart bekliyorum. Atmadı. Şöyle bir tomruk. Hemen bir köstebek bırakacağım ki. Tamam, tomruğun da kullanması güzel oldu. Hadi bu atakta aldık. Evet, kazandık. Yani Ali güzel oynadı aslında ama e, destemiz ona birazcık anti olduğu için e, rahat bir şekilde kazandık. Bence hepsi güzel maçlardı. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Şöyle emojimizi alıp e, kendi destemize ekleyelim. Benim emojilerim zaten full goblinlerden oluştuğu için neyin yerine alsak? Şunun olabilir sanki. Tamam, güzel oldu. Eğer keyif aldıysanız like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.